Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç T R T Haber kaynaklı haberlerden sizlere sunmaya başlıyorum. Yine depremle alakalı ilk haber olarak birbirimize sarılıp limonata ikram etme oyunu oynadık. Depremin dördüncü gününde kurtarılan iki kardeş enkaz altındaki seksen yedi saati anlattı haberi verilmiş. Yüzlerce bina yıkıldı, işte depremden önce ve sonra Adıyaman şeklinde haber geçilmiş. Depremden sonra Antakya'da enkaz altında kalan inek on yedi gün sonra kurtarıldı haberi verilmiş. Görüntüleri görüyorsunuz.
Ölen hayvanlardan hastalık yayılmaması için hayvan ölülerini kurtarmaya başladık. Enkazdan canlı hayvan sesi geldi. Ekiplerimiz de olaya müdahale ederek hayvanı e, enkazdan çıkartıp veteriner hekimlerimize teslim ettik. Hayvanın durumu şu anda çok iyi. Gerekli çalışmalarımız e, olay bölgesinde devam edecektir.
Evet, öldürmeyen Allah öldürmez derler ya. Merkez Bankası politika faizini elli baz puan düşürerek yüzde sekiz buçuğa çekti haberi verilmiş. Milli Savunma Hulusi Akar'dan başlığı eksik yazmışlar. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan T R T Haber'e özel açıklamalar şeklinde başlık var. yüz silah arkadaşımızı kaybettik. İki arkadaşımıza henüz ulaşılamadı. Mehmetçiğin andan itibaren, Mehmetçik ilk andan itibaren depremzedelerle beraber elli yedi tim süratle deprem bölgesine dağıtıldı. Mehmetçik bölgeye dört nokta dört milyon kumanya sevk etti. NATO önümüzdeki günlerde Antakya'ya çadır sevk edecek. altmış beş uçak yetmiş helikopterimiz de faaliyetlerini sürdürüyor. beş bin beş yüze yakın sorti yapıldı şeklinde açıklamalar haber olarak verilmiş. Kalitesiz beton, kötü işçilik, kesik kolon, çakıl taşı başlıklı haber. Gaziantep'te iki yüz elli altı kişinin can verdiği iki site ile üç apartmanda yapılan incelemenin bilirkişi ön tespitlerine T R T Haber ulaştı şeklinde haber verilmiş. Ekranı durdurup daha detaylı okuyabilirsiniz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, dört yüz kırk sekiz sağlık çalışanı depremde hayatını kaybetti. beş yüz yirmi sekiz sağlık çalışanı ise yaralı açıklamasını yapmış. Rusya-Ukrayna savaşında bir yıl geride kaldı haberi verilmiş. Evet, Rusya'nın ilhak kararından Kerç Boğazı Köprüsü'nün vurulmasına, tahıl krizinden esir takasına kadar çok sayıda kırılma anının yaşandığı bu süreci haberimizde derledik şeklinde T R T Haber haber geçmiş. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum açıklamalar yapmış. Hasar tespiti bugün itibarıyla yüzde seksen seviyelerine geldi. Birkaç gün içinde tamamlayacağız. Hasar tespitleri esnasında Hatay, Defne ve Samandağ merkezli iki deprem yaşadık. Bu bölgelerde orta hasarlı ve az hasarlı binalara bir kez, bir kez daha bakacağız. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi yapılan mühendis, mühendislik hizmeti almamış, denetime tabi olmamış yapıların yüzde doksan sekizinin yıkıldığını görüyoruz. Milletimizin desteğiyle kentsel dönüşümü yapacağız. İstanbul'da da, Ankara'da da, İzmir'de de yapacağız ve vatandaşımızı, vatandaşımızı çaresiz bırakmayacağız. Biz kentsel dönüşüm sürecinin önünü açtık, açmaya da devam edeceğiz. Bu bir milli güvenlik beka meselesidir. Kentsel dönüşüm üzerinden siyaset yapmayalım. Gelin hep birlikte masanın bir tarafında olalım. Hep birlikte bu süreci yönetelim. Başka acılar yaşamayalım. Ev sahiplerine beş bin lira kira yardımı yapılacak. Sayın Cumhurbaşkanımız kiracılara yapılacak kira yardımının da iki bin liradan üç bin liraya çıkarılması talimatı verdi. Kat, kat ya önceki şu açıklamayı anlayamadım ama ev sahiplerine beş bin lira kira yardımı yapılacak. Sayın Cumhurbaşkanımız kiracılara yapılacak kira yardımının da iki bin liradan üç bin liraya çıkarılması talimatını verdi diyor. Neyse, takdirinize bırakıyorum. Kat kısıtlaması getireceğiz. Dükkanları mümkün olduğunca bina altına koymayacağız. Bina yanına koyacağız. Bu da enteresan bir fikir olmuş. Umarım başarıya ulaşacak bir fikir olur. İmar kısıtı uygulayacaksak, o araziyi yeşil alana çevirmek zorundaysak, takasla başka araziler göstermek suretiyle onları mağdur etmeyecek şekilde süreci yürüteceğiz.
on bir ilimizdeki afet konutlarımızı yapmak önceliğimiz. Buradaki süreci yoluna koyar koymaz Marmara bölgesinde de aynı kararlılığı orta, ortaya koymak zorundayız. Depremin ardından ortaya çıkan molozu çevresel tüm tedbirleri alarak geri dönüşüme alacağız. Dönüştürerek şehirlere zarar vermeyecek şekilde yönetmeye çalışacağız inşallah diyorum. İhmale gelirse sıkıntı insanlar için. Şubat ayı sonuna kadar on dört bin konutun ihalesini gerçekleştirip sözleşmeleriyle birlikte inşa sürecine başlayacağız. Net doksan üç metrekare olan üç artı bir köy konutlarımızı vatandaşlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda yapacağız. Yöresel mimariye uygun zemin artı üç dört katı geçmeyecek. Şehrin ihtiyaçlarına göre yüz beş metrekare brüt, seksen beş metrekare net üç artı bir daireler yapacağız. Fay yasası ile ilgili AFAD Başkanlığımız çalışıyor. Radikal başka kararları da içine koyacağımız bir sürü bir süreci yöneteceğiz. Deprem bölgesindeki yeni konutların fay hattına yakınlığı, bilim adamları, bilim insanları daha kısa mesafede yapılabileceğini söylüyorlar ama beş yüz altı yüz metreden aşağı yaklaşmayacağız şeklinde açıklamalar yapmış. Evet, şu e, mat yani şu açıklamayı yanlış mı yazdılar acaba? Ev sahiplerine beş bin lira, kiracıya iki bin liradan üç bin liraya çıkarıldı. Haberi bilemiyorum. İpin ucunda çok korkmuş minik yürekler var. Başlıklı haber. Kahramanmaraş'ta askerler ve yardım gönüllüleri deprem travmasını atlatmaya çalışan çocuklarla oyun oynadı haberi verilmiş. Görüyorsunuz. Halat çekmece oynamışlar. Hayat devam ediyor. İnsanların psikolojisinin de düzgün olması, bir an önce sağlığa her türlü kavuşması dileğimiz. AFAD deprem ve risk altın, özür diliyorum. AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar açıklamalarda bulunmuş. sekiz bin beş yüz elli artçı sarsıntı meydana geldi. dört ayda kaydetmemiz gereken deprem sayısını biz on yedi gün içinde kaydetmiş oluyoruz. üç dakikada bir artçı sarsıntı meydana geliyor. Sivas'ın Gürün ilçesi de genel hayata, e, genel hayata etkili afet bölgesi ilan edildi.
Kaya düşmesi riski altında bulunan yerleşim alanları var. Bu alanlar tespit edildikçe buradan vatandaşlarımız tahliye ediliyor açıklamalarını yapmış. Evet, güne damga vuran gelişmeleri sizler için derledik. İşte günün özeti haberi geçilmiş. Depremde Diyarbakır'da depreme Diyarbakır'da yakalandılar. Kendilerinden daha zor durumda olanlar için kolları sıvadılar. İki kardeş depremzedeler için yüzlerce çadır dikti. İnşallah bu çadırlar onları biraz ısıtır, o da bize yeter şeklinde haber verilmiş. Hatay'ın Defne ilçesinde beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Son dakika haberi olarak verilmiş. Yine son dakika olarak e, Hatay Valisi Rahmi Doğan ilk belirlemelere göre herhangi bir yaralanma ya da enkaz altında kalma durumu söz konusu değil açıklamasını yapmış. Bu son depremle alakalı olarak. Türkiye'nin dört bir tarafından yardımlar ulaştırıldı. Beyoğlu ve Şekeroba'da yedi yüz seksen sekiz çadır kuruldu başlıklı haber. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde depremlerin ardından yaralar sarılıyor haberi verilmiş. on birinci günde depremden iki yüz kırk sekiz saat sonra kurtarılmıştı. Madenciler enkazdan kurtardıkları Aleyna Ölmez'i hastanede ziyaret etti. Onu böyle sağlıklı gördükten sonra o dakikaları mutluluk bize tekrar yüklendi. O dakikalardaki mutluluk bize tekrar yüklendi demişler. Bu şekilde haber bize ulaşmış. Anılar bitişik binanın duvarında asılı kaldı. Evet, bu resmi daha önce de görmüştük. Bu binayı, yıkılan binayı yapan müteahhit duvar örmeye bile gerek görmemiş şeklinde zannediyorum haberi de okumuştum. Anılar bitişik binanın duvarında asılı kaldı. Depremin ardından yaşanan yıkım ihmalleri ortaya çıkardı. Binanın yan duvarı bile yapılmamış şeklinde haber tekrar verilmiş. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, yıkılan binalarla ilgili soruşturmalarda yüz yetmiş bir kişi hakkında tutuklama kararı çıkarıldı. iki bin on beş iki bin yirmi üç arasında yedi bin doksan bir kentsel dönüşüm davası var. Bu davalar kentsel dönüşümü yavaşlattı. iki bin on ikiden çıkan yasa, iki bin on ikide çıkan yasa nedeniyle atılması gereken adımlar atılamadı açıklamasını yapmış. <clears throat> Onlar da Mehmetçik ile beraber dua etti. Gaziantep'li minikler depremzedelere sıcak yemek dağıtmaya hazırlanan askerleri yalnız bırakmadı haberi verilmiş. Kayıt dışı balkon, izin belgesi olmayan asansör, usulsüz yapı izin belgesi başlıklı haber. Hatay'daki depremde onlarca kişiye mezar olan kule apartmanının müteahhidinin yaptığı diğer apartmanlarında da sorumlu olduğu ortaya çıktı haberi geçilmiş. İstanbul Pendik'te yol çöktü, iki bina tedbir amaçlı boşaltıldı haberi verilmiş. İyi ki doğdun Nur başlıklı haberimiz. Depremlerin ardından hastaneye dönüştürülen T C G Bayraktar gemisinde bir bebek daha dünyaya geldi haberi verilmiş, görüntülerini görüyorsunuz. Afetzedelerin ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmalar, çalışmalar aralıksız sürüyor. AFAD deprem bölgesinde üç yüz yirmi dokuz bin üç yüz seksen iki çadır kurdu haberi verilmiş. Daha detaylı incelemeniz için ekrana kaplatıyorum. Videoyu durdurup rakamlara bakabilirsiniz efendim. İki çocuğu depremde can verdi. Son evladından da umudunu kesmişti. Enkazdan sağ çıkarılan kızına günler sonra kavuşan anne kesilen bacağını gösteren küçük İrem'i böyle teselli etti. Geçecek kuzum, hepsi geçecek demiş. Evet. Mehmetçik deprem bölgesinde can dostlarında dostları da unutmadı haberi verilmiş. Evet, köpeğe yemek veriyor askerimiz. Evet, Artvin Erzurum karayolu ulaşıma kapandı. Bir servis aracı toprak altında kaldı. Kaya nasıl da düştü videoda görüyor musunuz? Tekrar büyük kaplatacağım ekrana. Artvin'de heyelan anları kamerada haberi verilmiş.
Evet, gerçekten ciddi bir afet görüntüsü. Türkiye Futbol Federasyonu yirmi beş Şubat altı Mart tarihlerinde oynanacak, oynanacak tüm profesyonel karşılaşmalar öncesinde depremlerde hayatını kaybedenler için bir dakikalık saygı duruşunda bulunacağını açıkladı haber verilmiş. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı afet riski altında altındaki alanların dönüştürülmesi uygulamalarında istihdam edilmek üzere sekiz yüz doksan beş sözleşmeli personel alacak açıklaması yapılmış. Malatya'da hasarlı bir binanın balkonundan kurtarılan köpeğe çevik kuvvet sahip çıktı. Afitap adı verilen köpek ekibin bir parçası haline geldi haberi verilmiş. Bu da beni gülümsetti. <laughs> Afitap. Enteresan olmuş, evet. Depremler İstanbul içi göç hareketini etkiledi. Birçok kişi daha güvenli olduğunu düşündüğü ilçelere taşınıyor haberi verilmiş. Peki en çok hangi ilçelere talep var denmiş. Evet. Deprem gerçek yani. Ona göre yaşamak da insanların hakkı olabilir tabii ki. Kocaeli'de dur ihtarına uymayan sürücü polise çarptı. Ağır yaralanan polis hastaneye kaldırıldı. Aracını terk ederek kaçan sürücü aranıyor. Polisimize şifa diliyorum. Evet, dünya işte böyle. Enteresan haberler. Bu şehir yıkılmadı diye dünyaya göstereceğiz başlıklı haber. Kadim kent Hatay'ın hoşgörü simgeleriydi. Farklı din ve mezheplere mensup sanatçıların buluştuğu Antakya Medeniyetler Korosu yedi üyesini depremde kaybetti. Geride kalan koro üyeleri şehri yalnız bırakmayacak haberi verilmiş. Evet, MİT Taksim saldırısının planlayıcısı P K K Y P G'li Halil Menci'yi Suriye'de etkisiz hale getirdi haberi verilmiş. Bu da günün son haberi olarak karşımıza çıktı. Hoşça kalın diyorum. Yeni haberlerde buluşmak üzere. Ama inşallah iyi haberler olsun.